Meryem Uzerli, bu mesajınızı insani anlamda anlamıyorum. Dubai'de düzenlenen Time 100 Impact Awards töreninde depremzedeler için bağış toplayan oyuncu Meryem Uzerli, bir takipçisinin yorumuna sinirlendi. Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 şiddetindeki iki deprem 10 ilde büyük yıkıma neden oldu. 40 binden fazla vatandaşımızın hayatını kaybettiği depremlerin ardından dünyadan da yardım yağmaya başladı. Dubai'deki Time 100 Impact Awards töreninde depremzedeler için bağış toplayan oyuncu Meryem Uzerli, sosyal medyada bir takipçisinin kendisi için yaptığı yoruma sinirlendi. İnsanları sosyal medya yüzünden yargılamayın. Uzerli, inanılmazsın, Hailey Bieber bile senden önce paylaşım yaptı, diyen takipçisine şu yanıtı verdi. Sizin mesajınızı insani anlamda anlamıyorum. İlk gün story paylaştım. Burada hemen ilk saatlerde para toplayıp gönderdik. Lütfen böyle bir trajik durumda insanları sosyal medya yüzünden yargılamayın. O zaman sosyal medya sadece ve sadece hastalık. Sanki gerçek hayat yok. Arka planda gerçek hayatta neler yapılıyor bilmediğiniz için. Üstelik böyle üzücü bir dönemde insan olarak birbirimize kızgın değil, destek, sevgi ve el ele olmalıyız. Saygılarımla, sizin Meryem.